Ben Selma Özdemir Akın, Yaşa Çocuk Derneği Başkanıyım.
Adım Handan, soyadım Çaçan. Gönüllü olarak burada çalışıyorum.
Ben Burak Soylu, Antalya'dan geliyorum. Buraya çocuklara bir nebze olsun moral ve motivasyon için geldim.
Emrah Bey Apartmanı'nın önündeki deprem bölgesinde yer aldık. Gönüllülerimizle birlikte harekete geçerek burada gördüğünüz bu çadırı oluşturduk.
Buradaki çocukları eğlendiriyorum. Onlarla aktiviteler yapıyorum, deneyler yapıyorum.
Buraya da çoluk çocuk yetişkin demeden elimi taşın altına koyarak ne yapabiliyorsam yapmaya geldim.
Çocuklara daha rahat, daha güvenilir ve en azından çocukluklarını hatırlatacakları, o stres ve kaygıyı tüketecekleri bir alan oluşturmak için çabaladık.
Burada çok güzel bir atmosfer var. Ee, yani buradaki İzmir'in insanları gerçekten çok iyi insanlar. Çok güzel yardımlar yapılmış, çok güzel etkinlikler yapılıyor burada. Çocukları eğlendirmek için, aileleri eğlendirmek için, pozitif enerji vermek için.
Yaratıcı dramalar, boyamalar, faaliyet alanları yaptık.
Gerçekten çok güzel bir duygu. Bunu yani konuşamıyorum şu an. Burada yaşamak lazım bu duyguyu.
En azından çocuklarımız yarayı çok hafif atlatacaklar. Bizi takip eden tüm gönüllülere, bize destek olan tüm gönüllülere, sanatçılara ve dostlarımıza binlerce kez teşekkürler.